Aroganlar geliyor.
Bak yabancı, al şunu, sus ve konuşma.
Bu ne biçim küp lan tadımlık? Güzellerinden yok mu? Dayı ateş bulunmadıysa ateş var ha.
Öf! Ay
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Hazır mı? Mallar hazır mı? Aletleri de alayım. Bu aletlerle başka bir şey yapılmadı değil mi?
Hayır karga.
Sağa sola mağaralara resimler çiziyormuşsunuz öyle mi?
Yok öyle bir şey karga.
Av aletleri yapılıyormuş, mızrak falan.
Sadece meyve topluyoruz.
Toplamayın ulan! DÜŞENLERDEN YİYİN.
Köyü mahvettiniz. Çocuklar aç. Ateş bile yaktırmıyorsunuz. Mağaralarda soğuktan ölecekler.
Değil mi? Şu maymun suratlı kızına söyle fazla gevezelik yapmasın. Dili 42 numara olmuş. Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun, hizmet edin.
Biz köle değiliz. Biz de aroganlar kadar insanız. Kafana iki tane tüy diktin adam mı oldun? Kuş kafa.
Taşo, sustur şunu.
Ne yapayım? Bağırayım mı? Konuşma kadın!
Vursana. Vursana hadi, elin mi kirlenir? Vur hadi. Vur bakalım.
Ya bak bağırma da.
Vur.
Bağırma.
Vur.
Bunlar ne ihtiyar? Yeniyor mu bunlar?
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Karga, taş kolları alalım, gün batımına kalmayalım.
Sen. Sen. Ve sen.
Ben bu devrin adamı değilim abi.
Anlamadım.
Başka zaman diliminden geliyorum ben. Beni alma, bunu al.
Ben deminden beri ne anlatıyorum ulan? Alet edevat yasak demiyor muyum?
Diyorsun, yarım saattir anlatıyorsun.
O ne lan o?
Çakma Rolex ama birebir hiç anlaşılmaz.
Bu köyden değil karga. Biz de tanımıyoruz.
Bu köyden olsam ne olacak lan? Ha? Bu köyden olsam ne olacak?
Yapmayın.
Hayır ne olacak köyden olsam?
Yapmayın. Bari milletin içinde yapmayın ya.
Hayır bu köyden olsam ne olacak abiciğim?
Ayıp.
Gidi.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya. Bak, bak kolum gitti şu an bak. Ah, bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl... Güzel bağla da düşmeyelim yeğenim.
Yürü. Akıllı olun. En ufak medeniyette alayınızı yakarım.
Kirpi kafa.
Yine gelin ha toprağım. Yürü. Ya beni ne zaman bağladınız kardeşim ya? Ya bu nasıl bir kader, bağlayan götürüyor ya. Şş, kardeş. Ya kaptan bir yerde durulmayacak mı? Bu nedir ya?
Durmak yok, durmak yok. Önüne bak.
Ah, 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 kolum.
Taşo. Taşo biraz dikkatli olsana.
Kolu kırılmış.
Çok yazık oldu. Neyse. Gökler verdi, gökler aldı. Hemen defin işlemlerine başlayalım. Bir de şuradan birkaç parça kaya getir. Kayaoğlu Taşo'yu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ne yapıyorlar ya? Gömüyorlar mı?
Nur içinde yat.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak ulan, senin ellerin bağlı değil miydi?
Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açılın Allah aşkına ya. Açılın abi, açıl.
Ne yapalım, kolu kırıldı.
Ya ne kırılması? Dur abi, onun ilacı bende ya. Delikanlı uzat bakayım.
Çok acıyor.
Ya acımaz, uzat sen, uzat. Oyna, oyna şöyle. Oyna. Bu, böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz zaten. Uzat. Bir yumurta olaydı sıvazlayaydım.
Al. Bıldırcın.
Güzel. Hopa. Bunu sıvazla. Bir çubuk ver bana, çubuk ver.
Çok acıyor.
Ya acımaz anam, dur. Şey oldu tabii. Tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı eskisinden daha iyi olur. Taşo sen delikanlı adamsın. Bende kal. Bende kal, gitme.
Ölmeyecek mi şimdi?
Yok abi ne ölmesi ya. Eskisinden sağlam oldu. Süper oldu ya.
Geç ulan yerine büyücü.
Abi ben başka zaman diliminde.
Konuşma lan!
Allah Allah! Elimiz kolumuz bağlı bir şey de diyemiyoruz ya.
Taşkoları zulüm mağarasına götürün, ben geliyorum.
Birader elin nasıl?
İyi, sağ ol.
<laughs> Onu unutma, oradan bir hukukumuz var çünkü ha.
Yürü. Yürü.
Tamam.
Tekerlek.
Değil ağam.
Nereye gideceksin bu tekerlekle?
Bu tekerlek değil ağam. Değirmen taşı.
Yalan!
Ağam ben aşağı merceklerim. Biz bununla buğday öğütürük.
Yalan söylüyorsun!
Tarım yasak demedik mi ula?
Götürün bunu, yarın kuleye çıkacak.
Ağam bizi affedin.
Yalancı. Hoş geldin emmi.
Hoş bulduk diyelim.
O ne ağzındaki?
Kimin ağzındaki?
Kapalı yerde içme onu.
Tabii.
Bu da ne?
Çavma Roles.
Hiç belli olmuyor. Aşağıda durumlar nasıl?
Dimi boruları hazırlamış.
İyi.
Baba.
Taş oğlum. Aşağıda güzelce kırıp döktün mü?
Döktüm baba.
İyi. Koluna ne oldu?
Birkaç arokluyu pataklarken incitti.
Kırık değil ama kırık olsa duramam.
Bak senin mağaranın ağzında ne buldum.
Masklar. Ağaç kabuğundan serbest çalıştım.
Çalışma. Sen bir arogansın. Savaşçı ol. Dört bir yana duvarlara resimler çiziyorsun. Böyle şeylerle vakit harcama.
Baba, resmi seviyorum. Heykeli, müziği, dansı seviyorum. Hem kabileye bir renk gelmiyor mu?
Yalan! Yalan söylüyorsun. Anlamazlar. Üzerler seni. Berduş olursun. Acından ölürsün.
Sanatçı olma, savaşçı ol. Ezilme, ez!
Baba, eserlerim gelecek nesillere bir ışık.
Esirler nerede?
Aşağıda.
Hadi git esirlere eziyet et. Hadi yavrum. Emmi, ilacım. Karga, bu çocuğa sahip çık. Atalarımıza layık bir Aragonlu olmasını istiyorum. Babam Kumo bizimle gurur duymalı.
Sen hiç merak etme yeğenim.
Kule tamamlanıp onu bulduğumuzda hepimiz için yepyeni bir çağ başlayacak. Baba, seni gökler aldı. Seni oradan alacağım baba.
Biraderim Kumo dost yanlısı bir adamdı.
Zaten hep iyi niyetinden kaybetmedi mi? Yıllar yıllar önceydi. Taş devrinin ilk yıllarıydı. Fakirdik ama mutluyduk. Şimdi dutluk olan yerlerde bile hiçbir şey yoktu. O gün gökten demir bir yuvarlak indi.
Demir mi?
Belki de. İçinden bize benzeyen ama bir yandan da benzemeyen iki mahluk indi. Gülüyorlardı. Bize bir hediye verdiler. Babam Kumo yaşadığı yokluk yüzünden uygun bir hediye bulamadı belki. Elinde ne varsa onu verdi. Kızdılar. Bize el hareketi çekip o alete binip yükseldiler. Büyük Kumo onları selamlarken çok kötü bir şey oldu. Babam yoktu artık. Bütün hırsımızı o hediyeden aldık. Vurduk, vurduk, vurduk.
İşte o günden beri yeniliğe kapalıyım. İcada karşıyım emmi.
Beyler bu Mel Gibson'ın filmi gibi olmasın, kafa kesmeli falan. Tanrılar kurban istiyor falan olmasın ha. En sevmediğim şey.
Taşkolar! Birazdan kuleye çıkacaksınız. Büyük Kumo'yu görüp aşağı indirenlerin canı bağışlanacak. Kendisine yeni imkanlar ve cilalı taşlar verilecek.
Güzel. En azından bir level atlarız. Cilalı taş süper abi. Bana.
Taşkoların dansı başlasın.